İşlem yapmıyoruz.
Seçmece
Seçmece yok.
Kendiniz veriyorsunuz ama eldivenle değil mi? Var mı eldiven?
Kolay gelsin.
Eyvallah babacan.
Eldivenleri takalım abi. Tamam. Seçmece yaptırmıyoruz.
Yok, seçmece yok.
Ahmet şeyleri çıkar abi.
Seçmece yok, siz veriyorsunuz.
O amcanın numarası kaçtı oğlum?
Kolay gelsin.
Sana gitmiyor mu? Biz pazar için gelmedik ki.
Yaptırım tutanağı var mı?
Şimdi Furkan senden mi?
Tamam, bir kimliğinizi alayım.
Şey, kaldı. Sonuncu bu da. Allah. Çek çek.
Kalem var mı?
Alma alma, maske alma.
Maskeyi takın.
Git gel takacağım zaten.
Git gel dedim efendim, maskeyi takın. Maskeyi taktığınızı göreceğim. Yoksa karakolda işleme devam ederim.
Maske yoksa verebilirim. Var mı?
Ya maskem var, zaten maskem buradaydı. Kahvaltı yapıyorum.
Olsun olsun. Yoksa vereyim yani.
Çay içeyim diyorum.
Müsait bir yer var mı?
640 80 357. Ömer Faruk.
Doğum yeri.
01 01 83.
Yeri.
No 14. Daire 3.
Nereye bağlı?
Sultan Gazi. Söyleyeceğim. Ne olsa sen söyleyeceksin. Sultan Gazi.
Daire.
3.
Telefon numaran?
Bilmiyorum.
Tamam.
Bir tezgah.
83 53 85. Şuraya imza at.
Niye kestin?
Ne? Maske takmadığın için.
Cezayı niye Nereye?
Beni tehdit mi ediyorsun?
Yok, estağfurullah.
Neyi göstereceksin bana?
Nereye atacağım?
Bana neyi göstereceksin?
Nereye atacağım hocam?
Beni tehdit mi ediyorsun?
Bunu nereye atacağım hocam? Söyler misin?
Sen şuraya atacaksın da bana neyi göstereceksin onu bir söyle bakayım. He? Tehdit mi ediyorsun beni?
Ya niye tehdit edeceğim ben seni Allah? Ben kim kimseyi tehdit edeceğim ya?
Ben devleti temsil ediyorum. Beni sen tehdit edemezsin. Haberin olsun.
Ben tehdit etmiyorum zaten seni ya.
He, tamam.
Ha.
Ver kalemi.
Kimliğimi alayım.
Maskeni tak bundan sonra.
Örnek esnafı. Örnek esnaf.
Bir şey yok.
Yarın pazarımız var. Yarın da gelecek
Bir tane yeter, bu elim çok şey terli oluyor, ben çalışamıyorum böyle. Hadi senin için aldım, hadi gel.
Şeylerden var. Tamam. Afişlerden var. Çıkarttırıp asabilirsiniz. Bir de mekanın kaç kişi alabileceğine dair bir şey yapabilirsiniz.
Hanımefendi siz de böyle gelin isterseniz.
Asabilirsiniz.
Yok, zaten okey vermiyor.
Bizim restoran olduğu için yok onlar.
Ben restoran ağırlıklıyım. Sadece kafe bölümü dışarıda var.
Kardeşim sosyal mesafeyi
Yine temizliği %1 çamaşır suyu 99 su şeklinde yapıyoruz. Temizliği, yüzey temizlikleri. Yani %1 çamaşır suyu olacak.
Yani ortak kullanımın olduğu yerleri yapmamız lazım. Tuvalet ışıkları olsun, işte herkesin kullandığı musluklar olsun.
Fotosel olmaya dikkat edince. Yani önceliğini temaslı ödeme, temassız ödeme olsun.
Hem kasa yanlarına hem tuvalet kenarlarına, yani şey dezenfektan uygulanmak zorunda.
Eğer yoksa diğer ödemelere yönlendirsiniz.
Cam bardak kullandığınız zaman
Belgelerimiz Belgelerimiz çıktı herhalde.
zamana denk gelmesin. Var.
Belgelerimiz çıktı. Belediyeden ruhsat Ruhsata başvuru yaptım. Bekliyorum şu anda. Şeye geliyorlar ya işte yangın için falan şey falan onu bilmiyoruz. Yangın merdiveni buradan açmayı düşünüyoruz. Şimdi belediye
Mutfaktan gelen arkadaşlarım gösterme.
İşte daha gelmedi.
Bir kaşe varsa
Kaşe var, kaşe var.
Tamam, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Covid ile alakalı afişleriniz, uyarı tabelalarınız, dışarıda dezenfektan.
Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği.
Daha büyük şekilde afişler olsa herhalde görülebilecek şekilde çıkartabilirsiniz.
Bastırın, güzelce asın.
Kokusu mu var ya?
Var biraz herhalde bile bile mi şey yapıyorsunuz? Ahşap kokusu ayarlıyor musunuz?
Yok, dükkanı yeni açtık ya o yüzden.
He.
O yüzden belki
Oyun falan oynatmıyorsunuz.
Yok. Hayır.
Bir
Lavabolarda
Bir tane.
Tamam. Abi kapıdaki bir tane buraya koyalım.
Kapının arkasına bir form oluşturun. A4 kağıdına çıktı alın. Temizlik ve güvenlik belirtme saatlerini imzasını ve saatini yazması lazım.
dezenfektan lavabolara
Tamam. Bunu şeyden sonra hemen satırız oraya.
Mutfağın durumu iç açıcı değil pek.
Efendim?
Temizlik. Bu şekilde yığılıp kalmasın.
Çok dağınık görünüyor bir de.
Çöp açık, çöpün ağzı açık. Dolap da ona keza bak. Sosisleri kapalı bir kapta koymamışsın. Kapağını kapatmamışsın.
Yani ya streç diyoruz ya kapaklarını kapatacağız ürünlerin.
Tamam, bu belki açtığımız bir...
Mutfakta açık hiçbir şey görmeyeceğiz. Kısa da sineklik taktıralım.
Şuraya mı?
Evet. O durduğu zamanlar sinek girebilir içeri.
Tamam, onu da şey yapalım.
Çöpümüz kapalı olacak.
Tamam, şimdi onu ben dökerim hemen. Bizim aşçı belki unutmuş olabilir.
Yağı ne kadar sıklıkla boşaltıyorsunuz?
Efendim?
Yağı ne kadar sıklıkla değiştiriyorsunuz?
Yani 2 gündür, bir gündür değiştiriyor zaten, bitiyor.
Hı hı.
Hani öyle haftalık falan şey yapma yok, biriktirme yok.
Fazla. Kullanımına göre hızlı değiştirirsiniz.
Yani tabii. Ama öyle hani haftalık biriktirme falan yok asla.
Hı hı.
Düzenli olarak değişiyor. O dediğiniz gibi lavaboya da şey koyarız, hemen bir tane getiririz biz. Koyarız dezenfektan.
Yerlere de şeritler yapabilirsiniz. Hani mesafeye uğrayalım diye şeyler yapıyorlar ya.
Tamam, kapıda var zaten.
Bilginiz olsun.
Tabii ne zaman?
Şöyle şunların üstüne bir imza atın.
Lavabolarda sıvı sabun, lavabo içerisinde
Burası tuvalet burası.
Masalardan birini kaldıralım. Bak çok yakın.
Masalar ortadakini kaldırma abi.
Şu çok ortadakini kaldırın yani ortadakini bir süre iptal edin.
Tamam. Tamam abi.
Çok yakın olur çünkü.
Tamam abi.
Boş oluyor. Aynen muhtemelen öyle oluyor da yine de siz mesela şunu da söyleyelim, yine içeri alınabilecek müşteri sayısını kendi kafanızda ölçün, şey yapın, belirtin.
Evet abi.
Onu da kapıya asın, fazlasını kabul etmeyin.
Tamam.
Yani fazlası içeri giremez.
Burada var ama biraz geniş ne alacak? Euro 8,5 diye gelmiş. Euro diyorum 8,5 diye gelmiş.
Hı.
Ne olacak bu işin sonu böyle?
Siz işletiyorsunuz değil mi burayı? Kaçta açıp kapatıyorsunuz?
Yerle bir oldu.
Hayır, ben işletmiyorum. Şu an yetkilimiz yok zaten. Tamam, birkaç tane soru soracağız size.
Tamam siz.
Uyuyor musunuz, uymuyor musunuz? Covid denetimiyle ilgili.
Kaçta açıp kaçta kapatıyorsunuz burayı?
Sabah 10'da, akşam 8.
Dezenfektanımız var değil mi? Var. Maske. Maske mesafe kurallarına uyalım.
Şu an mikrofon direkt oraya bağlı mı? Hadi ya. Konuşunca direkt şey yapıyor, kayda giriyor ya. Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüsle mücadelemiz devam etmektedir. Yaz mevsiminin gelmesi bizleri yanıltmasın. Sağmaya hep birlikte devam edelim. Reis biz çektiğimiz zaman sadece... Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Yaz mevsiminin gelmesi bizleri yanıltmasın. Salgın tehlikesi geçmiş değil. Evlerde kalmaya ve tedbirlere uymaya hep birlikte devam edelim. Sosyal mesafemizi koruyalım. Hayırlı yolculuklar.
Ehliyet ruhsat alabilir miyim?
Bunu şey yapılmaz herhalde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sağ olun.
Araçta dezenfektanınız var mı?
Şöyle kolonyamız bulunuyor.
Ödeme, ehliyet, temassız ödemeniz var mı?
Temassız böyle.
Tamam. Tamam.
Tamam, temassız da kullanıyor. Tamamdır.
Şeyden sonra geçeceğim ben. Ayrılma. Dezenfektan var mı? Bakayım göreyim. Tamam.
Dezenfektan.
Ha bunu saymıyorum ama. Gel gel. Tamam böyle şey oldu. Tamam abi. Tamam mı?